Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle idare hukukunu irdelemeye çalışacağız ama idare hukuku ile ilgili olarak çıkan sorularda, genel anlamda yapacağımız sorularda net bilmemiz gereken bir şey var. İdari hukuk teşkilat şeması. Bu dersimizde idari hukuk teşkilat şemasını sizlerle çizmeye çalışacağız. Öncelikle idari hukuku denildiği zaman iki şeyi bilmemiz lazım. Merkezden yönetim ve yerinden yönetim. Değerli arkadaşlar, merkezden yönetim denildiği zaman aklımıza gelecek olan iki önemli şey var. Merkez teşkilatı ve taşra teşkilatı. Diğer taraftan yerinden yönetime geldiğimiz zaman yerel yönetimler ve hizmet yerinden kuruluşlar. Bakın tablomuz şekillenmeye başlıyor. Merkezden yönetim, yerinden yönetim. Merkez teşkilatı ve taşra teşkilatı. Değerli arkadaşlarım, merkez teşkilatı denildiği zaman Cumhurbaşkanı, Başbakanlık, Bakanlar Kurulu ve bakanlar. Bir de merkeze yardımcı kuruluşlar, Sayıştay, Danıştay, Milli Güvenlik Kurulu, akabinde Ekonomik ve Sosyal Konsey 2010 değişikliği. Taşraya geldiğimiz zaman 4 birimden bahsedeceğiz sizlere. İl, ilçe, bucak ve bölgesel kuruluşlar. Yerel yönetimler denildiği zaman ne gelecek aklımıza? Yerel yönetimler denildiği zaman il özel idaresi, belediyeler ve köyler. Peki hizmet yerinden kuruluşlar dediğimiz zaman idari kamu kurumları, iktisadi kamu kurumları, kültürel kamu kurumları, sosyal kamu kurumları ve kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları. Değerli arkadaşlarım, işte idari hukuk. Bütün yönleriyle. Şu tabloyu ezberleyen bir arkadaşım idari hukukla ilgili çıkacak bütün soruları cevaplar. Merkezden yönetim, yerinden yönetim. Merkezden yönetimde merkez teşkilatı ve merkeze yardımcı kuruluşlar, Sayıştay, Danıştay, MGK Ekonomik Sosyal Konsey, Taşra Teşkilatı'nda il, ilçe, bucak ve bölgesel kuruluşlar, yerinden yönetimde yerel yani mahalli idareler, il özel idareleri, belediyeler, köyler, hizmet yerinden kuruluşlar ise idari, iktisadi, kültürel, sosyal ve kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları.
İdare hukuku genç bir hukuk dalıdır. Statü hukukudur, kural hukukudur. Kamu hukukunun dalıdır. Tedvin edilmemiştir, yani yazıya geçirilmemiştir. Ve idare hukukunda esas olan kamu yararıdır. Değerli arkadaşlarım, tablomuzu unutmuyoruz. Böylelikle bugünkü konumuzda idare hukukunu ana hatlarıyla size anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.